Hoş geldiniz. Merhaba sevgili Koç burcu dostlarım. Sefalar getirdiniz. Haftalık bakımımızla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Evet, hazırsanız başlayacağız. Tabii ki şimdi bazı hatırlatmalar yapıyorum arada. Üye olabilirsiniz kanalımıza katıl butonuyla. Abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi bir de Koç burcu deyince işte ay burcumuz ya da güneş burcumuz ya da yükselenimiz de Koç olabilir mi? Yani dinleyebilir miyiz diye soru e, soran dostlarımız oluyor, yorum yapan dostlarımız oluyor. E tabii ki dinleyebilirsiniz yani. Şimdi e, önemli olan zaten niyet. Onun haricinde e, tabii bunlardan birini sağlamanız da dinlemeniz için yeterli. Bir de çok e, şey soruluyor. Bireysel bakım, özel bakım yapıyor musunuz? Bireysel bakım yapıyor musunuz? Yapacak olursam, yaparsam tabii ki de haber veririm. Tabii ki de söylerim. Buradan duyururum. Ama şu an yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Aklınıza takılan şeyleri e, buradan cevaplandırdık. Tabii ki başka açılımlarımız da devam ediyor. Onu da söyleyelim. Ee, yani aklındaki kişi gibi, kurşun falı gibi, çay falı gibi hepsine devam ediyoruz inşallah. Haydi bakalım. Öyle bir hayvan çıktı ki koca bir dağ sıçanı gibi çıktı. Arkasına bağladığı bir şey var. Öyle bir yük çekmeye çalışıyor ki bu hayvan. Şimdi bu e, zorluklardan gelen bir insanı anlatıyor gibi. Zor olan şeylerle uğraşan bir insanı anlatıyor gibi. E, bu özellikle sizin ruh halinizdeki bir değişkenliği de gösteriyor. Onu da söyleyeyim. E, ve önemli bir adım atmaktan çekinen bir insanı da söylüyor. Açık konuşmadan ya da işte önemli bir adım atmaktan çekinen bir insanı söylüyor. Yani bu sizi yansıtıyorsa farklı, karşı tarafı yansıtıyorsa farklı anlamlar verilir buraya. Bu sizseniz çabalıyorsunuz, ileri götürmeye çalışıyorsunuz ama bu başka birinin ruhuysa dış hanede çıktığı için bu şekilde yorumlanır. Belki samimiyetine inanmadığın, samimiyetsiz bulduğun bir insan ya da seni çok böyle şüphelendiren bir şey. Ee, bir yanıltılma, bir kandırılma bilemiyorum ama dışhanede bu şekilde bir e, tehlike var olabilir. Birazcık dikkatli olmalısınız tabii ki. Onun da uyarısını verelim. Şimdi sen çok özel ve güzel bir yerde çıktın. Öncelikle karşılıklı böyle güzel bir muhabbetiniz var. Bu sevdiğiniz bir insanla bir görüşme. Yani e, ailevi bir, aileden olan bir insanla gibi e, bir insanla görüşme.
Evet, burada aileden biriyle bir konuşma, bir muhabbet gibi, ikisinin hayali aynı gibi, böyle bir şey için birleşmişler gibi ortak bir çabaları var. Ama siz şurada o kadar güzel bir yerdesiniz ki bakın ışık saçıyor gibisiniz her tarafa. Aynı zamanda elinizde böyle bir sepet gibi bir görüntü var. Bir şeyler toplamaya çalışıyorsunuz. Bunlar ektiklerinizin karşılığı. Bunlar bu zamana kadar emek verdiğiniz birçok şeyin karşılığı. Yani sağlığın için mi bir şeyler yaptın, maddiyatın, maneviyatın. Burada e, evet onları artık hani birer birer dönüt e, almış gibisiniz. Yani buralardan bir karşılık görmüşsünüz ya da göreceksiniz. Böyle çıktı. Ama halen böyle e, serpelediğiniz şeyler de var. Halen ekmeye devam ediyorsun. Yani burada çalışma hayatına devam etmek, çalışmak istemek, bir şeylerden hani evet memnunsun ama daha yani dahasını istemek, belki lüksün adına, konforun adına vesaire ya da başka bir başarıya ulaşma isteğin hafta itibariyle belirginleşmiş. beş rakamı var bakın, beş rakamı. Duyguları bastırma demek. Maddi şeylerin ön planda olması demek. Bir de şimdi sevgili dostlar, bir yerde de nasıl çıktınız biliyor musunuz? Öyle güçlü bir hayvanın üzerindesiniz ki yolculuk yapıyorsunuz adeta. Bakın şurada şöyle bir timsahımsı, kaplanımsı bir görüntünün üzerinde yine siz varsınız. Bakın şurada. Oradan e, çok net gözükmüyor olabilir. O hayvanın bacakları, ağzı bile belli. Ağız yapısı, yüz yapısı itibariyle biraz böyle kaplan, biraz timsahımsı. Ee, yine kuyruk yapısı itibariyle de öyle. Üzerinde sen varsın ve yolculuk yapıyorsun. Manevi bir yükseliş olabilir. Ya da işte e, tabii beş rakamı da önünüzde olduğu için maddi bir yükseliş gibi. Hani hangisinde yükselmek istiyorsan orada çabalar, e, neye göre çaba verdiğinize bağlı. Ha, bunun sonucu. Şimdi ben şurada bir e, görüntü gördüm.
Ne oldu?
Evet, bakıyoruz şimdi. Şurada öyle bir şey çıktı ki böyle ağız yapısı, yani bir kuş var. Sizin de burada e, kendiniz var. O kuşla bakın böyle bir e, dudak dudağısınız. Müjdeli haber demek o kadar güzel ki. Yani artık pasif halden birazcık aktif hale geçmek demek. Ee, bir de böyle konuşulanlar, muhabbet ortamlarınız çok güzel olacak. Sevdiğiniz bir insanla görüşecek, konuşacak olabilirsiniz. Ve evinizin üzerinde, yuvanızın içerisinde yıkıcı bir güç varsa, yani bir takım huzursuzluklar, E, karışıklıklar, kaos. Bakın altta bir ev var çatılı. Bir hafif kırılmış gibi. Tek bacağı böyle incelmiş gibi. Orada sanki işte bir e, böyle ağzınızdan çıkan bir şey dolayısıyla mı e, sıkıntı yaşandı? Tekrardan toparlanma var. Ya da bir şey söyleyeceksin. Ya da bir e, doğasal bir çalışma. Her şey yoluna girecek gibi. Ya da ev alma mı istiyorsun, ev satma mı istiyorsun? Evet, hepsi hafta itibariyle inşallah şekillenecek diyelim, süzdürelim, devam edelim. Çok güzel bir akış var. Birincisi çok güzel geliyor. İkincisi biraz bekliyor. Biraz sabır meselesi gibi. Sabır gerektirecek bir şey gibi. Ama bu sonuna kadar geldi, güzel. Evet, o da çok bekletmeden belki e, çok zaman aşımına uğramadan gelebilecek bir şey diye hissettim. Kocaman bir öküz çıktı burada. Boynuzları falan her şeyi belli. Şimdi burada e, verim almak istediğiniz şey başka, uğraştığınız şey başka gibi. E, biraz şey derler ya, öküz altında buzağı aramak gibi. E, yani kaybettiklerinizi farklı yerlerde arıyor da olabilirsiniz. Ama bakın yön değiştirme var. Bir şeyi e, erteleme değil de bir şeyden vazgeçerek, başka bir şeyi deneyerek, başka bir yol çizerek e, sanki istediğinizi, aradığınıza kavuşacaksınız diye hissettim. Çünkü bacakları falan öküzün tam çıkmamış. Yani sadece boynuzlu yapısı çıkmış. Vücudu çıkmış, bacaklar yok. Yani bir durumun kurak gitmesi, verim alamamak. Ya da bir ortaklık bozulmuş da olabilir. Bütün kılıçlar size geldi.
Eril dişil de alalım. Evet, şimdi ben dış ortamında bir görüntüyü iki ayrı şekilde yorumlamıştım. Yine gelen görüntüler bu şekilde size bir mesaj veriyor. Ne diyor? Bir kişinin samimiyetine inanmıyorsun. Bir kişi açık konuşmadan ve önemli bir adım atmaktan çekiniyor olabilir ve iş yoluna girmiyor, ilerlemiyor. İstediğiniz o e, güzel duyguları, durumları hayatınıza alıp yaşayamıyor olabilirsiniz. Ve dedik ki bir yanıltılma tehlikesi, kandırılma tehlikesi var olabilir. Yani işte bir takım şeylere dikkat etmen gerekecek. Özellikle hayatınıza yeni giren birileri, yeni tanıştığınız, yeni iş veya arkadaşlık, dostluk kuracağınız hafta itibariyle bu kişilere birazcık dikkat edin. Ve yine e, bazı konularda bu kartlar şunu söylüyor. Yani e, şöyle bir şey var. Ahlak, ahlak veya ve e, davranışların e, açık ve dürüstçe böyle gözden geçiril, geçirilmesine davet eden kartlar var. Yani e, belki karşı taraf açısından bunu istiyorsun, düşünüyorsun. Yani bir objektif olsun istiyorsun. E, iç dünyanızda olanı net olarak dışarı vuramıyor da olabilirsiniz. E, onun haricinde zaten bir tılsımınız var olarak çıktı. Bu parasal bir şeye sahip olmak, maddi bir şeyi koruma e, isteği gibi, e, güvende tutma isteği gibi vesaire böyle bir şeyler olabilir. Ama böyle kupanıza bir balık giriyor. Ekstradan kazanacağınız, bonus olarak kazanacağınız şeyler var. Bir durumu nostaljik şekilde, yani nostaljik kıvamda bir hafta Bir şeyi böyle bir aşk öyküsü ya da duygusal bir şeyi anma, özleme e, durumu söz konusu. Ya geçmişteki bir durumu ama özel ve güzel bir durumu. E, daha çok duygusal bir şey ifade eder bu kart. Su ikilisiyle geldiyse bir affedicilik de söz konusu olabilir. Samimileşen bir ilişki. Affedicilik bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Belki kardeşler arasında, belki iki sevgili arasında, bilemiyorum. Ama burada e, diyor ki kartlarımız uzlaşma ihtimalleri ortadan kalkmış. E, ya da sen e, bu şekilde düşünürken o uzlaşma ihtimalleri tekrardan gündeminizde olacak. Affedicilik var. Kendinizden emin olacağınız, dışa dönük olacağınız, melankoli yaptığınız şeyleri kenarda bırakacağınız bir hafta. Onu da söyleyeyim. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Şimdi sebepsiz yere bu insanla bir kere işte kırıldık, birbirimizi kırdık, küstük. E, hatta yani duygularımız başka bir e, şekilde dönüştü, değişti diyor olabilirsin. Yani bazı durumlarından belki hani e, yani karşı şöyle söyleyeyim, eşten kaynaklanan ya da karşı taraftan kaynaklanan partnerden bir sorun sebebiyle ilişkimiz tehlikeye e, düştü diyor olabilirsin. Aramızda bir düşmanlık var, bir huzursuzluk var, bir tartışma ortamı var diye hissediyor olabilirsiniz. <clears throat> E, böyle bir şey. Ama işte bu insan o adımı atmadığı sürece bu iki insan netleşemiyor. Yani siz netleşemiyorsunuz. Ve o önemli adımı yani e, atmak için yani bekliyor gibi bir de bekleme enerjisi var. <clears throat> Bakın iki kişi aynı enerjilerden geçiyor. Aynı yoğunluktan geçiyor. Ve hazır hissettiklerinde kendilerine bir araya gelmiş olarak çıktılar. Bu demek oluyor ki <clears throat> uzlaşacaklar. Affetmek var dedik. Sıcak, e, soğuyan bir ilişkiniz varsa sıcak bir hale gelmesi söz konusu. Yani o önemli adımı atacak. O konuşmayı yapacak gibi düşünebilirsiniz. Yani bir değişim var. E, heyecanlı bir e, durum var ilişki hayatınızda. Yine bu dışa dönük olmakla alakalı iş, iş dünyası, maddesel dünyanızda da aynı sonuçlar gelebilir. Çünkü heyecanlı yeni bir girişim haberi demiş. Evet sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun tabii ki. Neyi niyet ediyorsanız en hayırlı şekilde sizi bulsun. Ee, biz açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.